Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra, uzun bir ara değil aslında, bir haftalık bir aradan sonra tekrardan birlikteyiz. Sizi gerçekten çok özledim. Çünkü burası benim ailem, yuvam, her şeyim. Sizin de özlediğinize dair mesajlar alıyorum. Bu da beni çok inanılmaz mutlu ediyor. Videonun isminden de anladığınız gibi size çok söz verdiğim, çok söz vermek ve Instagram'dan da bahsettiğim Ramazan'da yaptığımız ve bizim inanılmaz güzel sonuçlar aldığımız birlikte bir diyet kampına girmiştik. Ramazan'da biliyorsunuz Ramazan kampına girmiştik. İnanılmaz güzel sonuçlar aldık. İnanılmaz beni mutlu ettiniz. Uyumanız, dinlemeniz, bununla ilgili sonuçlar alıyor olmanız beni inanılmaz mutlu etti. Ve bunun devamlılığını çok istediniz. Ece dediniz lütfen hani böyle kamplar yapalım. Ben size sormuştum yapalım mı diye. Siz de tabii yapalım işte istiyoruz Ece gibi bir dönüş yapmıştınız bana. Arkadaşım da denedi, onayladı. Buralarda da sonuçlarını görüyorsunuz. Beyza toplamda bu diyeti 3 gün bir hafta, 3 gün bir hafta olarak uyguladı. Ve inanılmaz tok kaldığını, inanılmaz güzel sonuçlar aldığını söyledi. Böyle zaten kamp kafasına girdiğiniz zaman inanılmaz güzel sonuçlar alıyorsunuz. Yani Beyza da denedi, onayladı. O toplamda 3 gün bir hafta, sonra bir 3 günlük bir ara verdi, 3 gün bir hafta yaptı. Çok iyi sonuçlar aldık. Ben de sizinle birlikte yarından itibaren başlıyorum. Bakalım ben de nasıl sonuçlar alacağım. Çok umutluyum. Gerçekten çok güvendiğim, çok üzerine çalıştığım bir tarif ve kamp oldu. Detoks demek istemiyorum. Böyle buna kamp diyelim. Kamp daha tatlı ve sevimli geliyor bana. O yüzden şunu da başta söyleyeyim. Sizden de şunu istiyorum. Bu önümüzdeki bir hafta boyunca, herhangi 3 gün boyunca bunu yapmanızı istiyorum. 3 günde 3 kilo vereceksiniz gerçekten. Bunun bir kısmı su olacak. Vücuttaki ödeminizi atacaksınız. Bir kısmı da yağ olacak. Ben tek ricam, herhangi bir kronik hastalığınız yoksa bu diyeti uygulayın. Lütfen doktorunuzdan onay aldıktan sonra yapın eğer bir kronik hastalığınız varsa. Yani bu bir hafta içerisinde bunu uygulamanızı istiyorum. 3 gün uygulamanız yeterli olacaktır. Lütfen ama lütfen bu vücut arındırma programlarını, kampları veya detoksları vücudunuzu inanılmaz yoracak ve bununla sanki her gün bir kilo verecek misiniz gibi bir ay, bir hafta, 10 gün gibi sürelerde yaymayın. Lütfen bunu bu şekilde yapmayın. Bu detoks ve arındırma programlarının temel amacı şudur. Metabolizma yavaşladığı zaman metabolizmayı hızlandırmak, vücut direnç gösterdiği kilolarda direnç kiloyu kırmak, vücudu tekrar arındırmak ve hızlandırmak veya kilo vermeye yeni başladığımız zaman da vücudu şaşırtmak için uygulanan programlardır bunlar. O yüzden bunlara dikkat edelim. Bunu böyle işte ben 15 gün, 20 gün, 30 gün yapacağım kafasına asla girmeyelim. Zaten bunu asla hiçbir meslektaşım doğru bulmaz. Ben de doğru bulmuyorum. O zaman yavaş yavaş ben bu 3 günlük dilimde ne yapmamız gerektiğini anlatmaya başlayayım. Kaleminizi, kağıdınızı hazırlayın, screenshotlarınızı hazırlayın ve inanılmaz kolay, inanılmaz güzel ve inanılmaz lezzetli bir kampa başlıyoruz. O zaman 3 günde 3 kilo eriten türlü kampımız başlasın. Evet, türlü kampımız. Bu kampımızın ana kahramanı benim Böyle biraz da üstüne uğraşarak uydurduğum türlüm. Evet, yanlış duymadınız. Zaten ben malzemeleri söyledikten sonra ve kahvaltıyı anlattıktan sonra birlikte de yapacağız bu tarifi. Şahane bir tarif, lezzetli bir tarif, inanılmaz tok tutucu bir tarif. Bana güvenin. İnanılmaz güzel bir tarif ve inanılmaz kolay, inanılmaz ucuz bir tarif. Gerçekten çok güzel bir tarif. Birazdan kahvaltıyı anlattıktan sonra malzemeleri sayıp sonra gidip birlikte yapacağız tarifi siz de görmeniz için. Ama onun öncesinde şöyle bir kahvaltıyla başlayalım. Evet, bu 3 günlük kahvaltımızda tabii ki böyle kısa arındırma günlerinde ki ana kahramanımız kahvaltıda yumurta. Kahvaltıda 2 tane haşlanmış yumurta, bir parça 30 gram kadar şu boyutlarda beyaz peynir ve dilediğiniz miktarda domates, salatalık ve yeşillik yağsız olma şartıyla tüketiyorsunuz. Evet, öğle yemeği itibariyle eriten türlümüzü yapmaya başlıyoruz. Evet, eriten türlü gerçekten tadı bence çok güzel. Sevmiyorum. Mesela Beyza çok hoşlanmadı başta ama sonra böyle bir baharatlandırdı, maharatlandırdı. Hoşuna gitmeye başladı. Hani böyle çok kabak seven insanlar değilseniz bir tık sizi zorlayabilir ama bence çok güzel ve çok doyurucu. Farklı da böyle hani sıkıcı bir şey de değil. Ben gidip birlikte yapalım ve diyetimizin geri kalan kısmını anlatalım. Evet arkadaşlar, şimdi tarifimizi hemen yapıyoruz. Selam. Burada benim ellerim var. Evet, malzemelerimiz neydi? 1 yemek kaşığı zeytinyağı tenceremizin içerisine alıyoruz. 2 tane orta boyutlarda soğanımızı şöyle ben rendeledim önceden vakit almamak için. Bunu tavamızın içerisine döküyoruz. Çıkana kadar böyle biraz çeviriyoruz. Evet, soğanımızın bu keskin kokusu çıktıktan sonra 3 tane domatesi, orta boy domatesi böyle rendeledim. Ve bunu böyle sanki domates suyu kıvamına getirdim. Önce kabuklarını falan soydum. Sonra bunu böyle güzelce karıştırıyoruz. Evet, böyle domatesimiz de fokurdayana kadar bu işlemimizi de devam ettiriyoruz ve üzerine böyle maydanozlarımızı, bir demet maydanoz. Ben şu an yarım demetten yapıyorum ama siz bir demet koyun. Maydanozu ilave ediyoruz. Evet, görüyorsunuz böyle maydanozlar da ölmeye başladı. Üzerine 3 tane orta büyüklükte kabağımızı ilave ediyoruz. Ben böyle küçük küçük kestim. Siz de yemeklik kesiyormuş gibi kesebilirsiniz. Bunu bu şekilde ilave ediyoruz. En son bu kabaklarla da çeviriyoruz. Zaten şu an görüntüsü aynı bir kabak yemeği. Evet, böyle gördüğünüz gibi fokurduyor artık. Fokurdadıktan sonra yarım bardak yeşil mercimeğimizi bunun içerisine ilave ediyoruz. Mercimekle de böyle bir güzel karıştırıyoruz. Zaten bu içerisinde böyle biraz kayboluyor mercimekler, açık konuşmak gerekirse. Hani böyle çok mercimek mercimek olan bir şey değil. Evet, üzerine şöyle suyumuzdan yaklaşık 2 bardak olarak düşünebilirsiniz. İlave ediyoruz.
Evet, yemeğimizin artık son demleri bu şekilde. Şimdi bunun altını bir tık kısıyoruz ve bunu böyle yaklaşık 20 dakika pişmeye bırakıyoruz. Ve evet, yaklaşık 20 dakika geçti. Keşke size kokuyu yollayabilsem. Şimdi üzerine çok az miktarda, yani şöyle söyleyeyim, bir tatlı kaşığının yarısı kadar. Bakın şu kadar koyuyorum. Böyle tuz. Tuzsuz olması doğru değil. O yüzden az miktarda biraz tuz da koyabilirsiniz. Şimdi artık piştiğine göre şöyle görüyorsunuz. Şöyle alıyoruz ama sulu kısımlarından almaya dikkat edin. Çünkü vitamini suyunda derler ya <laughs> annelerimiz. Aynen öyle. Şöyle çok az daha da alıyoruz ve şimdi afiyetle yiyebiliriz. Afiyet olsun. Tarifimizi yaptık. Bu kadar basit. Öğlen ne yiyoruz? Kahvaltımızı yaptık. Öğlen yemeğine geldik. 3 kepçe çorba kepçesiyle birlikte 3 kepçe bu yemeğimizden, türlümüzden alıyoruz ve yanına 3 yemek kaşığı yoğurt yiyoruz. Öğlenle akşam arasında bir ara öğün yapmanızı istiyorum. Ara öğünde de bir porsiyon meyve yiyorsunuz. 5-6 tane çilek olabilir, 7-8 tane erik olabilir, bir orta boy şeftali olabilir, bir orta boy elma olabilir. Tamamen 3 dilim karpuz olabilir. Tamamen sizin yaratıcılığınızda kalmış. Hangi meyveyi seviyorsanız bir porsiyon meyvenizi yiyorsunuz. Ve geldik akşama. Akşamda da yine aynı şekilde, öğleyle aynı şekilde kepçe türlümüzden yiyoruz. Yanına 3 yemek kaşığı da yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Akşam yemeğinden sonra da yaklaşık olarak mesela akşam yemeğini saat 19'da yediniz. Saat 21'de bir yeşil çay, saat 23'te ikinci yeşil çayınızı içmenizi rica ediyorum sizden. Bu önemli nokta. Akşam yemeğinden sonra 2 fincan yeşil çayınızı içmelisiniz. Günlük beslenme planımız açısından düşünüldüğünde bu kadardı. Tabii ki en önemli nokta suyumuz. Mucize suyumuzdan da yapabilirsiniz. Zaten meşhur oldu mucize su. Çok konuşuluyor. Mucize suyumuzdan da yapabilirsiniz. Ama mucize suyu sevmiyorum, içemiyorum diyenler normal su da içebilir. Burada hedeflediğimiz en hassas nokta minimum 3 litre su içmemiz. Ve son olarak sporumuza geldik. Günlük sporumuzda da sizden çok ütopik bir şey istemiyorum. Şurada göreceğiniz hareketten 150-200 tane yapmanızı ve yanında ya 8000 adım, minimum 8000 adım veya 45 dakika Leslie yapmanızı istiyorum. Bu kadar basit, herkesin evde yapabileceği, ekstra bir malzeme gerektirmeyen. Evet, 3 günlük kampımızın, ilk kampımızın ilk videosu bu şekildeydi. Umarım herkes çok güzel sonuçlar alır. 3 günü dolduran aşağıya yorum bıraksın. Başladım, şu kilodaydım, bitirdim, şu kilodayım diye. Bakalım nasıl kilolar vereceğiz.
Belki ben de böyle tatlı önerilerimi dinleyen bir takipçime online diyet hediye edeceğim. O yüzden aşağı yorum bırakmanız benim için önemli. Size zaten yorumlardan ulaşıyor olacağım. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beni Instagram'dan da takip ederseniz oradan da aktifim. Böyle biraz eğleniyoruz, biraz, biraz öğreniyoruz, biraz böyle bir şeyler paylaşıyoruz. Güzel geçiyor orada da vakit. Instagram'dan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum ve öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.